Gerçekten iğrenç bir hayat.
Dur şu televizyona bakayım neler varmış. Dur biraz da maç bakayım. Vur oğlum, hadi hadi, işte bu gol.
Hey Azerbaycan, ne yapıyorsun burada? O yanındaki kim?
Ee, hiç öylesine hava almaya çıkmıştım. Hadi eve gidelim.
Peki.
Bizim paramız var. Bizim cillop gibi gacılarımız var.
Bizim animelerimiz var.
Bizim mis gibi sanayimiz var. Bi, bi, bizim bizim de mültecilerimiz var.
Vay canına dede, demek o zamanlar en güçlü sendin.
Evet evlat, en güçlü bizdik ama sonra...
Avrupa'nın en güçlü generali benim. Yeah.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi. Affet Allah'ım, ölüyorum.
Türkiye bugün çok güzel bir rüya gördüm. Hadi sen yine iyisin. Ben kaç gündür kabus görüyorum oğlum. Vay, peki ne görüyorsun?
Vergi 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 ver lan, vergi ver.
Ermenistan eğer Rusya olmasaydı şu an hayatta olamazdın. Ya öyle mi? Görelim bakalım.
Ermenistan'a yardımımı kesiyorum.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
Bak kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun. Ben senden daha zenginim.
Hayır, ben daha zenginim.
Ne oluyor lan burada? Kanka kimin daha zengin olup olmadığını konuşuyoruz. Polonya, sen neden Amerika'ya kafa tutuyorsun? Amerika'nın ekonomisi senden daha iyi.
Lan ben Polonya değilim.
Selam beyler, ne oluyor burada?
Beyler bir kilometre uzaklıkta bir adam var, bıçağı çekip dalın. Beyler adam! Ah be, öldüm. Hadi hadi yürüsene be, bak kırmızı eve girdiler. Oğlum şu oyunu adam akıllı oynayın, bir ölmeyin anasını satayım ya. Ya sizin oynayacağınız oyunun ben ta... Bak bayıldım ya, hay ben böyle işin.
Sokakta ne işin var senin?
Abi özür dilerim, bir daha çıkmam.
Gel lan buraya.
Kardeşim sokakta ne işin var, yasak var. Bak kardeşim, sana istemediğin kadar para veririm. Yeter ki rahat bırak beni. Tamam tamam, hadi şimdi yürü git. Kardeş ne yapıyorsun burada, sokağa çıkma yasağı var ya.
Kardeş sana petrol vereyim daha iyi.
Tamam ver ver, yala yala.
Hey, sen dışarıda ne yapıyorsun?
Abi markete gitmiştim.
Hani poşetin nerede?
Poşet yirmi beş kuruş, alamadım abi.
E, Roma'yı kim yaktı?
Ne bileyim abi.
İstanbul hangi tarihte fethedildi?
bin dört yüz elli üç.
Güzel.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Damn, son.